Bayramınız mübarek olsun. İnşallah üzümüze gelen bayramda hamımız birlikte olarıq.
Olarak olarak ver şu annemle bir konuşayım ya.
He, e, Kemal'la danışmak istirsiniz.
Herhalde ister annem be beni bir doğurdu avazlaya ver şunu ya.
Ha, atam mənə danışmak istəyir. E, ver ana, mən də ana, atamın sesini eşitmek istəyirəm.
Kızım ver bir de ben babamla konuşayım ya.
Alo ata, necəsiz? Bayramınız mübarek olsun. Yaxşıyam, yaxşıyam. E, necə deyirlər, yuvarlanıp giderik.
Bak ben seni şimdi bir yuvarlayacağım göreceğin günü. Versene kızım babamı.
A Kemal, yok yok məni heç üzmür. Arada bir uşaqlıq eləyir ama hal yoluna koyarıq.
Kızım sen ne ispiyoncu ne yalakasın be.
Yaxşı. E, Kemal'la danışmak istirsiniz?
Hala istersiniz diyor. Babam o benim ya. Babam anamın kocası ya.
Yaxşı, yaxşı.
Ha.
Mən ona söylerim.
Ne?
Həra qarşı.
Bayıra karşı bayır gülü niye kapattın ya? Babamla konuşacaktım.
Konuklar gelmiş, mən sonra zəng eylərəm dedi.
Aa.
Şey diyor şey diyor Kemal. Zengin, sonra seni ararmış yani. Zenk etmek, telefon etmek manası ne? <laughs> Azerice ben hakim olduğum için.
Çok konuşma lan sen. Simultane manyak. Allah Allah.
Ah.
Ya ben anamın babamın tek evladıydım. Tek değerli evladıydım. Bir tane elin Azeri kızı geldi. Anamı babam benden aldı yani. Aferin ya.
Anasının atasının məni sevməsi Kemal bəyin hoşuna getmiyor, qısqanırsan.
Arada beni severlerse çok hoşuma gider de. Yani baksana sen aldın elimden anam babamı ya. Vallahi böyle giderse kendime koruyucu bir aile tutacağım ya. Ah davulcu geldi. Acaba sorsam onlara baba diyebilir miyim ya? Beni kabul ederler mi? Açsana lan kapıyı Sultanahmet nankörü amma yedim ben.
Ben açarım değil mi şimdi kapıyı?
Yok ben açacağım. Sen açacaksın tabii hadi yürü.
Ben açarım Kemal ne olur ki yani?
Atamın salamı var.
Ha sağ ol. Al, al, tamam.
Hop gençler!
İyi bayramlar.
Hadi bakayım geç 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 geç. <laughs> gençler geç geç.
İyi bayramlar.
Genç kız.
Salam Cazibe.
Hadi bakayım geç.
Yaxşı bayramlar. Öpem.
Senin de bayramı mübarek olsun Erdocuğum.
Sana da iyi bayramlar Bay Frodo.
Oo Kemal dede ve göbeği. <laughs> Siz de mi buradaydınız? İyi bayramlar, iyi bayramlar.
Oğlum bu çocuk çok komik lan. Sen ne komiksin lan?
Demek senin sonunda bu evde bayramdan bayrama görmek istediğimi anladın ha Bay Frodo? Aha. Cazibeciğim çocuklara şeker falan ver de vakitlerini daha fazla almayalım hadi.
Şekerler falan olmaz. Ee, ben börek eləmişəm. Hamına servis ederim.
Ne? Börek mi yaptın? Cazibeciğim ben senin elinden değil börek zehir olsa yerim.
Cazibeciğim bu börekleri yetişkin misafirlere saklayıp bunları şekerle idare etsek olmaz mı?
Kemal, arvad işine karışmayasan. Ben üç tepsi börek eləmişəm. Hamına çatar.
Gördün mü Kemal dede üç tepsi börek eylemiş bize. Yani hamımız yeriz, hamımız yürürüz diyor Cazibeciğim.
Sen böyle cazibecim demeye devam edersen ben hamına yedireceğim kol böreğini.
Kemal.
Boş ver Cazibeciğim, boş ver. Bu tarz kontrolsüz maço hareketlere alıştık zaten kendisinden. Hem zaten kelin merhemi olsa kendi başına sürermiş. Lepiska gibi saçlarım var, lepiska.
Şşt, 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 şşt. Vallahi ben arkadaşıma öyle kelmel dedirttirmem ha bana bak. Bu delik. Nereden baksan onun üç beş tane saçı var lan.
Bu güzeldi. LeBron James.
Oğlum bu çılgın bir şeymiş lan bu sen bak.
Sağ ol Barış'ım sağ ol. Allah belanı versin senin. Lan bana bak Hobbit. Alırım seni ayağımın altına Allah canımı alsın ha. Alırım seni ayağımın altına ha.
Kemal abi ya sen uyuma bu minyatüre boş ver. Zevzek zevzek konuşuyor hep biliyorsun.
Bersancığım bilmez miyim? Biliyorum tabii de ama işte bazen böyle sinirlerim bozuyor. Bana bak. Eğer bu sizin evden ayrılır da yeni bir arkadaş ararsanız hemen bana danışın. Çevrem geniştir. Uzun uzun adamlar var tanıdığım.
Çevrenin geniş olduğunu söylemeye gerek yok Kemal abi. Zaten görüyoruz.
bak bomba bomba geliyor şimdi. Bak bak. LeBron James. Sen bak çık lan çılgın bir şey çıktı sen.
Ne diyorsun lan sen Master Yoda ne diyorsun lan?
Dünya diyorum. Güneşin etrafında değil de senin etrafında dönseydi yıl 365 gün değil de 700 gün olurdu nasıl?
LeBron James.
Libra.
Çek bak şimdi ulan. Ve herif ne kadar komik oğlum. Bak böyle senin hani göbek falan var ya böyle. 365'te dünyanın etrafında dönüyor hani. Seninki de 700 günde falan.
Seni var ya ayağımın altına alır gebertirim. Danny DeVito'nun üzerine konteyner düşmüş hali.
Ay.
Kem Kemal abi. Değmez abi değmez.
Karışma lan sen Davut Güloğlu karışma.
Bana ışın kılıcımı çıkarttırtma cazibemin yanında.
Ulan o ışın kılıcını sende yok ederim ben be. Ha?
Lütfen bırakın, bırakın diyorum.
Yürü lan.
Çıkartın şunu ya. Ya.
Eşek sıpasına bak. Hadi oradan lan. Bir komikmiş şey yapıyormuş. Sen, hadi lan.
Seninle görüşeceğiz.
Hey, eşek sıpalarına bak sen Kemal.
El kadar uşağıdır, bugün de bayramdır.
Git.
O şu an senin var ya.
Biraz komikti çocuk güldüm sadece yani.
Dökülüyor abi dökülüyor.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.
Benim için sen bir direm bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.